Evet. Yine bir Zara alışverişi. Aslında daha yüklü bir alışveriş ama sadece yarısı geldi. Litomuz da geldi.
<laughs> Oğlum biz senden kaçıyoruz, sen buraya geliyorsun ya.
Vallahi.
O zaman şekerlerini may ben yiyeyim.
Ondan kaçış yok.
Dur ama çık bak babacığım, bunu açacağız şimdi.
Gel.
Bitirdim baba.
Açalım bakalım senin içinde bir şeyler var mıymış. Ama şöyle babanın yanına otur. Şuraya otur.
Gel buraya, sen buraya otur.
Gel.
Gel babacığım. Geç buraya.
Bakalım neler var. Paketi de bu arada.
Otur.
Nasıl durdun ya?
Ne diyor?
<laughs> Anlamadım.
Ne dedin?
Nasıl durdun ya?
Evet.
Döndürü.
Böyle.
Arkadaşlar Zara'dan alışverişimiz bu. Yani sen detayları sen açıkla.
Evet. Bu sadece yarısı alışverişimizin.
Çok heyecanlıyım.
Bir yarısını da birkaç gün sonra gönderecekler herhalde.
Anne konuşurken biz susacağız.
Hepsi birden herhalde ya stokta yoktu ya da pakete mi sığmadı bilmiyorum yani.
Arkadaşlar Almanya'da online alışveriş inanılmaz derecede şey.
Ki hele ki bu korona zamanında.
Oo, felaket arkadaşlar.
Oo, felaket.
İnsanlar mağazalara gidemediği için bu şekilde online olarak siparişler geçiliyor. Biz de öyle yapıyoruz.
Evet.
Oo, bayağı
Şimdi bakalım.
Dur dur bırak şimdi anne konuşsun.
bayağı yanıyor.
Şimdi bir tane böyle bir blazer ceket ısmarlamıştım.
Fiyatlarını da söyle.
Bu normal fiyatı 30 ama ben herhalde 20'ye falan aldım bunu.
Dur. 20 euro.
İndirimdeydi. Böyle 20 euroya bir blazer, su yeşili.
Cemal.
Evet.
Sonra kocişime böyle çok tatlı bir tişört.
Bana da aldın.
Oo, pembe pembe.
Nasıl?
Çok güzel.
Anneciğim bana aldın.
Bu da evet anneciğim.
Babacım dur.
Bana aldın mı pembe ya?
Normal fiyatı 20 euro. 10 euroya düşmüş.
Bana pembe
Arkadaşlar bu
Bunu da 10 euroya aldık.
aldın.
aldıklarımızın hepsi indirim.
Aldım anneciğim, göstereceğim. Bekle.
İndirimden aldığımız şeyler. Yani biz indirimden alıyoruz.
Evet. Birkaç tanesi sadece benim indirimsiz ama yani olsun.
Dur babacım.
Kendime böyle basic bir tişört aldım. Bu indirimde değildi ama zaten 5 euroydu.
Evet arkadaşlar.
Bu benim
Böyle yazın.
Dur Lito dur.
mi? Bu benim mi?
Evet. Babanın anneciğim göstereceğiz. Bunlar benim
Oo.
Benim.
kocamın ünlü gömlekleri.
Arkadaşlar benim gömleklerim böyle.
Yazlık.
Pembe
Oo, çok güzel.
Ama olur mu Ömüşko?
pembe.
Olur.
Biraz dar geldi gözüme ama birazdan deneyebilirsin.
Evet. Arkadaşlar şöyle bir şey yapabiliyorsunuz.
Biraz X large.
Bunları beğenmezseniz, küçük gelirse, şey gelirse içinde kodu var bunun. Bu şeyin, paketin içinde kodu var. Aynı bunu kapatıyorsunuz, bantlıyorsunuz, geri gönderiyorsunuz ve geri gönderme ücreti ödemiyorsunuz.
Evet.
Paketi geri gönderirseniz. Babacım düzgün sesler çıkart.
Bunlar da bunların üstünde şeyi varmış etiketi.
Sessiz.
Normal fiyatlarını çıkartmışlar ama normal fiyatları 30 euro gibi bir şey olması lazım.
Aynen.
Biz 16 euroya düşmüş. 16 euroya.
16 lira gibi düşünün arkadaşlar bunu. Dur babacım ayıp.
Böyle.
Kalk.
Ve renkleri bunun.
Oo, hastasıyım. Ayhan Sicimoğlu. Hastasıyız.
Birazdan giyip kendi kanalı için bir video çeker diye düşünüyorum.
<laughs> Arkadaşlar ben böyle seviyorum ama ne yapayım yani ya.
<laughs>
Dur.
Bu da diğer rengimiz.
Çok güzel. Dur Lito bak seninkiler geliyor şimdi otur.
Lito'ya da alacağız böyle.
Evet. Arkadaşlar yazın böyle tiril tiril oluyor yani.
Benim
Bir kot çakıyorsun bir tamam konuş.
ben de konuşayım baba.
Hadi konuş.
Abla benim çocuklarım çatıyor Oyundan.
Evet. Bak şimdi seninkileri gösteriyor.
Lito'muza şu takımı çok beğendim. Yazlık için, çocuklar için çok güzel böyle yazın giymek için.
Evet.
Böyle bir atlet. Altında böyle şortu.
Oo Lito.
Malı da gerçekten böyle çok güzel, incecik.
Çok güzel. Kaç paraya geldi o mesela?
Takım 10 euro.
Arkadaşlar takımı 10 euroya geldi.
Evet.
Yani 10 lira gibi düşünün siz.
Evet.
Şu çıktı.
Dur babacığım.
Bana çatıyor mu?
Böyle çok güzel bir takım.
Evet dur dur, anne tanıtacak onları, bekle.
Lito'muza inşallah gidersek diye böyle aldığımız bir tane şey.
Mayo.
Mayo slip.
Şu böyle.
Ama bu normalde 4-5 yaş
Dur koy onu da.
Bu başlamıyor.
için yazıyor. Biraz büyük olsun diye böyle aldım ama biraz küçük geldi benim gözüme.
Küçücük ya. Arkadaşlar Lito birazcık iri olduğu için
Lito bu sana olur mu?
Olmaz.
denersin denersin.
Olmaz. Birazdan bir deneyelim, tamam mı?
Şurada bir şey var.
Gerçekten bayağı minik duruyor.
Dur bakalım ama belki bir şekilde var.
Bizim oğlanın poposu biraz daha büyük gibi. <laughs>
Evet başka.
Yine Lito'ya yine böyle yine basic beyaz bir tişört.
Bak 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 Lito sana tişört. Çok güzel.
Lito 3,5 yaşında arkadaşlar ama biz ona Zara'dan 4-5 yaş için
Kocaman.
Evet.
alıyoruz.
Normal çocuklardan biraz iri arkadaşlar Lito.
Anca.
Maşallah var. Maşallah.
Evet. Sonra bir tane de böyle her zaman buralarda giymesi için eşofman altı.
Oo. Evet.
Bu da 5-6 euroya falan düşmüştü.
Evet.
Normal fiyatı 10 euroymuş zaten.
Arkadaşlar Zara burada çok uygun. Yani indirimli fiyatları inanılmaz uygun. Yani 10 euroya tişört alıyorsun. Türkiye şartlarında 10 lira gibi düşün. 10 euroya
Oh.
şeyini yapıyorsun. Burada bunlar benim mi?
Evet, iki tane de boxer.
Oo.
Bunlar da normalde 8 euroymuş tanesi. Biz indirimden tanesini 4 euroya aldık.
Evet arkadaşlar.
Malı kaliteli, güzel. Yani
Orada.
tavsiye ediyoruz. Bir de kocama güzel bir güneş gözlüğü.
Benim mi?
Evet. Hep kocama kocama ama diğer pakettekilerin hepsi
Hadi be.
Ben de çekiyorum.
benim. Bunlar da benimkileri göndermemişler.
Ben de çekiyorum.
Dur bakayım ya. Lito göz.
Daha bakamadı adam ya. Lito.
Dur dur. Oo.
Bakalım hangi renkti? Bu siyah mıydı?
Oo. Başka aldık mı ki?
Yo, yani siyah mı ısmarlamışız diye güzel.
Ha?
Evet, güzel.
Gençler! Ne diyorsunuz? Kaç para bu? 20 euro.
10 euroya aldık onu da.
Arkadaşlar indirimden al. Ama çok güzelmiş ya.
Anneciğim. Anneciğim bu hesaba.
Vallahi süper yani.
Evet, silmek için o gözlüğü.
Koy bunu da babacığım içine.
Böyle arkadaşlar.
Hepsini.
Ama kalsın bacağımıza.
Bunlar şimdi bir paket daha var dediğim gibi. Hepsi 230 euro gibi bir şey tuttu.
Evet.
230. Ama tabii ki olmayanları giyip beğenmeyip, işte giymeden de beğenmeyip yolladığınız zaman zaten o göndermiş olduğunuz paradan size geri iade yapıyorlar.
Zaten daha şu anda parasını göndermedin.
Gönderdim.
Ha tamam.
Aha, bunları ödedim. Yo, ödedim mi? Yo, ödemedim.
Yo. Arkadaşlar siparişi veriyorsunuz.
Ödemedim.
Neden?
Mallar geliyor. Tamam mı?
Beğendiğiniz kadarını ödüyorsunuz.
Evet. Deniyorsunuz. İsterseniz bir davete gidiyorsunuz. <laughs> Giyiyorsunuz.
<laughs> Yok canım.
<laughs> Giyiyorsunuz, gidiyorsunuz.
<laughs>
Değil mi Lito? Yavaş. Düşersin, düşersin yavaş.
Böyle. Ben bunun pantolonunu da ısmarlayacaktım böyle takım olarak.
Yavaş gel buraya.
Gel buraya.
Lito düşecek o babacığım. Ama bak ya.
Tamam aşkım. Gel bak deneyelim üstünü. Bunun takımını alacaktım pantolonunu ama pantolonu kalmamıştı. Ama bakacağım.
Çok güzel ama.
Eğer hoşuma giderse pantolonu da rast geldiğinde alırım.
Evet, çok güzel. Yani bunlar zaten hep şeyleri, bizimkileri göndermişler.
Böyle.
Seninkileri herhalde daha sonra gönderecekler.
Benim birkaç tane elbisem falan, evet onlar gelmemiş daha.
Aynen.
Evet bakalım. Biz bunları bir deneyelim.
Portekiz'de üretiliyormuş arkadaşlar bu arada. Bakın bunlar.
Evet.
Yani çok güzel.
Değişik bazıları Türkiye'de. Litom.
Vallahi güzel arkadaşlar. Yani bu alışverişte böyle. Diğer paket geldiği zaman da diğer paketi de zaten şey yaparız.
Bu da Pakistan.
Tamam. Güzel yani.
Bunlar benim çok hoşuma gitti. Lito'ya birazdan giydirip bakacağız.
Güzel güzel.
Baba baba.
Belki fotoğrafta atarız giydirdiklerimizi.
Evet, bakarız yani. Kendinize şimdilik iyi bakın arkadaşlar. Kendinize popüler davranın.
Evet, öpüyoruz.
Lito kanalımıza abone olsunlar. Söyle abilere ablalara.
Annemin kanalına abone olun de.
<laughs>
<laughs> Babam ikisi olmayın. <laughs>
Annenin kanalına abone olun.
İnsafsızlar. Hadi bay bay.
Like unutmayın.
Hadi bay bay.
Tamam.
Bye bye.
Bay bay. <laughs>